Oh, otomatik nişan. Çok başarılısın, çok. Aferin. O eğilip de vurabiliyorsun da sen, helal. Çok başarılısın. Ha, Livik'te buna denk gelenler ne yapacak P U B G? Şimdi bu vatandaşa denk geldiler, öldüler. Bu, bu garibanlar ne yapacak? Söyle bakayım. beş puan veriyorsun ya. Şu eksi puanı kaldırman lazım. Eksiği kaldırman lazım. Bak sen beni dinlemiyorsunuz ama sen bu eksi puanları kaldırmazsan rank kasan bütün oyuncularını kaybedeceksin. Haberin olsun. Ya Valorant gibi sen de bir tane şey kullan. Neydi Valorant'ın kullandığının adı? Vulkan mı? Ha o da aşıyor, onu da aşıyorlar vesaire, bypass yapıyorlar filan ama o Vulkan kendini güncelledikçe ne oluyor? Uğraştırıyor karşı tarafı. Herkes öyle önüne gelen hemen hile kullanamıyor. Niye sen Vulkan gibi bir şey kullanmıyorsun P U B G? Otomatik nişan. Benim sadece sorduğum şu. Bu kişinin öldürdüğü insanlar ne yapacak? Ya Livik'te biz oynayamıyoruz diyoruz. Her gün söylüyoruz. Habire siz hala hala oyuncuları bunların bunlara kurban edecek şeylere getiriyorsunuz. Ya siz hiç mi mantık yok, hiç mi düşünmüyorsunuz? Bakın, hile çok fazla Livik'te. Sadece bu değil. Röntgen o kadar çok ki. Pusu yerlere ayarlıyorsunuz ya. Kaldırma yerlerini pusulacak yerlere. Yok kutuları pusulacak yerlere. Getirip abuk subuk futbol sahası. Ondan sonra da yazıp çiziyorsunuz. Artık düşman aramayacaksınız Livik'te bilmem ne. Livik'te ne yapsın insanlar? Önceden loot da koymuyordun, daha beterdin. Şimdi iyi kötü loot koyuyorsun. on beş tane ev geziyordu vatandaş bir loot bulana kadar. Ya sekiz dokuz ev geziyorduk bir kit bulana kadar. Alan geliyordu diğer taraftan. Ondan sonra haydi koşuyorduk bu hilecilerin kucağına. Biz savaştık mı şimdi? Anlamıyorsun hala bak. Şu alanını revize et. Yavaşlat. Yavaşlat ki normal oyuncudan şunlar gibilere pozisyon alabilsin.
Röntgene karşı kendini koruyabilsin hiç olmazsa belli oranda. Şundan nasıl kurtulacak ki şimdi alana koşan insanlar? Diyelim bu şurada. Şurada da elli kişi alana koşuyor. Bundan nasıl kurtulacak? Bir tane burada var hile. Bir tane şurada var hile. Bir tane burada var hile. Burada elli kişi koşsun isterse. Üçü beşi düştü müydü kalanı alan ölüyor. Alana ölmüyorsa da canı sıfırlanmış oluyor. Şurada kalanlar takır takır avlıyor. Ne anladın sen bu işten? Katliam. Bu hileciye ölenler ne yapacak P U B G? Habire kucağına atıyorsun da ne yapacak? A yüzde doksan birdeyim. Bunun sebebi sensin. Ben bugüne kadar daha bak bin beş yüz kırk dokuz video inceledim. Dalgınlığıma gelip de aa burayı nasıl atlamışım dediğim sadece iki tane. Gerisi yüzde doksan dokuzu yani şunun senin hatalarınla ilgili. Aleni röntgen ya adam on beş kişi yerde yatan röntgenle vurdu. Videosunu koydum ben buraya bakın. Videosu var. Bu kanalda onların videosu var. Sadece onun videosu var. Yoksa her gün P U B G'nin yanlış kararlarını çeksem kanal sadece P U B G'nin yanlış kararlarını yayınlayan kanala dönecek. Her gün bir tane iki tane yanlış kararı var P U B G'nin. Ona röntgen vermiyorsun. dört kişi yan yana savaşıyor. Demin bir tanesine röntgen kesinlikle yok. Röntgen dedin ya. dört kişi yan yana savaşıyorlar. Savaştıkları kişiler de on metre yirmi metre yanlarında. Yani bir tane kulenin kenarına arkasına eğim koydu diye röntgen dedin. Halbuki burada bir arkadaşı vardı, şurada bir arkadaşı vardı. Her an herkes onu görebilirdi yani. Neyse. O da şu. En başlarda bir yerdeydi. Bakın ben ihlal yok dedim. Bakayım. Şu galiba. Buydu. Bakın. Bu da öyleydi. Tuttun ihlal verdin. Ama çok bariz röntgene ise ihlal bulunmaması mümkün değil. İhlal yok diyorsun. Biz de böyle yanıltıyorsun bak. Bana göre şunda kesinlikle ihlal yok. Şu tartışılabilir ama senin yüzünden ben ihlal yok dedim. Çünkü ihlal yok diyorsun sen. elli tane kişiye eğim koyana duvar arkasından, dağ gerisinden ihlal var diyoruz, ihlal yok diyorsun. Tutuyorsun bir kişiye eğim koydu diye bu insanlara ihlal var diyorsun ve arkadaşları var yanında. Her neyse.
Benim sadece sorduğum o. O hilecilere ölen insanlar ne yapacak? Bu eksi puanı ne zaman kaldırmayı düşünüyoruz? Eksiyi kaldır. iki bin atıyorum dört bin iki yüzde mi as oluyor? Ne bileyim beş bin iki yüzde mi as oluyor? Koy sekiz bin iki yüzde olsun. Ama eksi yemesin. Yoksa bu P U B G bak. Yoksa P U B G bitecek. Bu kafayla uzun süre gitmezsin çünkü eski insanlar bıktı. Yeni gelenler de K D yapamıyor. Ne yapacak? Rank kasıyor. Bir kez artı sekiz, üç kez artı eksi yirmi, eksi on beş. Bu insan ne kadar süre daha sen oynayacağını düşünüyorsun bu şekilde? Eksiği kaldırman lazım. Bu kadar basit.